Kardeşim.
Geldik benim eve geldik. Efe abi sonunda getirebildik benim eve.
Hoş geldik. Beni eve atıyor şimdi.
Gel abi.
<laughs>
Ev turu. <laughs> Ozan'ın evi turu.
Beni eve at Ozan.
Eve attığım en güzel insan.
Köpek köpek yok değil mi lan?
Yok gel, köpek yok.
Vallahi vururum ha.
Gel. Ama şey, şurada adam var.
Ha.
Boss. O birazcık uyur. Tam senlik tanışırsanız. Ev sahibi de burada kalıyor.
Hiç kimseyle tanışmıyorum.
Araba.
Yan yana mı odalar burada?
Ha yan yana burası benim odam.
Bak abi burası da guesthouse. 1, 2, 3, 4, 5 numara.
Aylık kirası
Aylık kirası kaç para?
3,5 milyon, yani 7 bin lira falan, 6-7 bin lira arasında bir rakam. Gelirseniz bulursanız 2 milyona veririm size.
Ya bu kesin dolandıracak sizi. Bak bunu sakın bulmayın ha, ben size söyleyeyim. <laughs>
6-7 bin liraya falan kalıyorsun işte abi.
Tabii ya bedava ya. Bir de merkeze çok yakın burası.
İçinde tuvaleti var.
Tuvalet olması iyi, yoksa sıçacak yer bulamazdın.
Mutfağımız her Endonezya evinde olduğu gibi açık.
Evet şahane.
Orada her şey var.
Bak koruma da var.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sıfır ses. Ne motor geçiyor, ne kamyon geçiyor.
Bir biz ara yol ya ondan ki.
Sıfır ses. Arkası orman, akşam maymun geliyor.
Maymun mu geliyor?
Geçen gün bir kız arkadaşım vardı. Ben uyudum. Ozan dedi maymunlar var yukarıda kavga ediyor dedi sabah dedi.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi dedim maymun değildir ama. Nasıl maymun?
Gekko olmasın lan?
Kim?
Gekko.
Gecko. Ben de aynısını <laughs> söylerim. Gecko'dur büyük ihtimal. Kertenkele falandır.
Kertenkele ama sanmayın ki öyle 10 santim 15 santim. Buradakiler böyle yani evin içindekiler 15-7 santim ama Gekko'nun bir de büyüğü varmış. 1,5-2 metrelik.
Geçen gün benim banyoda vardı. Tuvalete bir girdim. Yarısı dışarıda kalmış şöyle rengarenk. Ne yapıyorsun lan dedim, <laughs> yarısı dışarıda kalmış havalandırmanın orada. Hayvan sıkışmış orada.
Kaçmışsın oğlum. <laughs>
<laughs> Duvara vurdum gitti sonra. O fazla büyüktü ama. O biraz şey yaptı, korkuttu. Burayı kesersin abi, ben bir
Korkutmaz mı? Tamam ben odaya girmiyorum zaten. Senin özeline girmiyorum.
yok, sıçacağım geleceğim o yüzden.
Ya Allah belanı ver, benden beter çıktı bu ya. Size muhabbet kuşlar, muhabbet midir ne sikimdir onu bilmiyorum da. Bak yavşağa bak, saklandı lan. Aa gittiğine bak. Lan gelseniz oğlum. Bak bugün giyinik çıktım karşınıza. Şey yapmayın. Hani çıplaktı, ahlaksızdı, haysiyetsizdi falan filan değil mi? Hatta mont bile giydim bak. Vücudumun hiçbir yeri gözükmüyor ama yüzümü de kapatırım işte şöyle. Bugün Denpasar tarafına gideceğiz. Denpasar tarafında yine bizim bürokratik işlerimiz var şirketle alakalı. Onları halledeceğiz.
Telefonu motorda bırakmışım abi. Bakar mısın?
Oradan da ne lan?
Cepte telefon.
Ne cepte telefon, tamam telefonu bırak. Bu da benim gibi. Telefonu unutuyor. Cüzdanı unutuyor. Her şeyi unutuyor.
Bu da bahçenin dışı. Ay dur. Bu da evin dışı. Şöyle ağaçlık bir yer. Bu da evin sahibinin arabası. Çok önemli değil. Bu çok avan bir yol gibi gözükebilir ama buradaki ara yolların, yani evlerin bulunduğu ara yolların tamamı böyle bakımsız. Hiç şey yapmıyorlar yani, belediyeyi arada yolu yapalım da düzelsin de falan filan, öyle bir dertleri yok bunların. Şu en sonda gördüğünüz ağacın orası ana yol. Bak arabalar geçiyor zaten. Yani ana yola buradan 100 metre, 150 metre, oradan da gerçek ana yola, main road'a çıkıyorsunuz. Merkeze çok yakın bir ev. Benim ortağın evi de. En azından size şeyi göstereyim. Yani geldiğinizde ultra lüks villalarda kalmayabilirsiniz. Böyle guest house'larda kalabilirsiniz. Yalnız şeyler de var böyle sokak aralarında güzel evler de var. Bunlar mesela seneliği 150 milyon rupi. 150 milyon rupi 300 bin lira demek. 305 bin lira, 310 bin lira demek. 310 bin lira dediğin zaman yani böyle 25 bin liraya falan geliyor aylığı. Yani çok ucuz değil ama yine 25 bin liraya Türkiye'de böyle bir evde kalamazsın yani. Villa tarzı bir evde. Ne diyor, biri bir şey diyor, bana mı diyor, kime diyor. İleride köpek var, gidemiyorum, bir tarafımı kapar diye. Yol boyunca size evleri de göstermeye çalışacağım. Bu Ozan'ın kaldığı evinde böyle şeyini çekeyim. Hani ucuz diye çekiyorum burayı. Ne yazıyorlar okuyamıyorum bile. Tam bir Eliana Villa. Ola ki gelmek istersiniz, kalmak isterseniz Bado'dan oradan buradan bulursunuz. 3 milyon 4 milyon burası odalar. Bir oda, bir banyo. Televizyon da var. Yok televizyon var mı? Yalan söyledim. Var galiba ama. İki kişilik yatak. Tamam zaten şeyiniz, hayatınız odada geçmiyor. Dışarıda geçiyor. Burası da girişi. Bu da odası Ozan'ın. Çok derli topludur gördüğünüz gibi. Her şey bir yerde. Aç ulan ışığı. Ha, televizyon varmış bak. Televizyon, çift kişilik yatak.
Yatağımız var, işte aynamız var kocaman.
Aynaya bak aynaya. Ey yavrum dur bir kendime bakayım.
Çalışma odamız var.
Herkes görsün kıyafetli. Yağmurluğum bile var anasını satayım.
DJ setimiz var orada.
Aa bu kimin?
Benim İstanbul'dan getirdim.
Ha, DJ Parma Number 5.
DJ setimiz var.
Oo.
Bak güzel pro var ha.
Ne
Bunu şeyden verdiler.
Nereden? Savaya'dan.
Tur yaptık ya.
Ha, turdan mı verdiler?
Oradan şeyden ünlü bir restorandan verdiler.
Burası da elbise dolabınız, çeşmeniz, mabadınızı koyduğunuz tuvalet. Yani böyle buradaki şeyleri, odaları sakın gözünüzde büyütmeyin.
Ufak tefek, küçük tefek.
Ya abi bir şey söyleyeceğim.
Akşamınızı getireceksin. Ha.
İstanbul'da bu odayı tutsam aylık 12 bin lira.
Ha. Yok devenin pabucu.
10 bin lira, 12 bin lira aylık İstanbul'da bu oda kendine ait banyosu olacak.
Ha.
Şimdi böyle aynası maynası televizyonu odaya koyacağım. Bak bakayım ne kadar.
Şaka mı yapıyorsun lan?
Yo, sıfır abartı. Sıfır. Belki daha fazla.
12 bin lira. Şu oda.
Evet. Evet. Bu kadar merkezi yerde git bul.
Allah Allah.
İmkansız.
Kesiyorum.